Herkese merhaba. Evet, Yekta Orhan'ın doğum gününü kutlayacağız bugün. Yekta Orhan'ın doğum günü kutlayacağımızdan haberi yok. Şöyle masamızı gösterelim. Evet. Makarnamızı babaannemiz yaptı. Dolmamız var. Dolmamızı Seren halamız yaptı. Şöyle pişimizi gösterelim. Pastamız var. Böyle saçaklı poğaçamız var. Şöyle. Ve misafirlerimize şöyle vereceğimiz meyve suyumuz, çikolatalarımız, şekerlerimiz var. Marshmallow'dan yaptığımız eti pufumuz var. Ve şöyle göstereyim.
Dur. Dur, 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 dur bir dakika. Adın ne senin?
Adını söyle be.
Diğer ismin ne? Soyadını söyle, soyadını söyle. Yekta Orhan.
Kankıcı.
Tamam, şimdi
Yeter, o kızım bir şey mi?
Bir daha.
Bir daha.
Evet Yekta'cığım, Yekta pastasını kesiyor. Aferin.
İyi ki doğdun Yekta.
Alkış. Hadi bakalım. En küçük kuzenimiz geldi. Oo, Yekta.
Köfteye girdin ya. Köfteye girdin Berna.
Evet.
Azra, Azra.
Yekta'cığım.
Şşş. Azra.
Düşmesin.
Azra.
Yekta Orhan.
Öyle çek öyle. Yekta'ya bakarken.
Evet arkadaşlar. Şimdi Yekta'nın doğum gününü kutladık. Yoğun istek üzerine hediyelerini göstereceğiz. Evet Yekta'cığım, başlıyoruz. Şimdi öncelikle Berna halamızın hediyesini gösteriyoruz. Evet Yekta'cığım. Şöyle tut bakalım.
Bu polis.
Polis mi anneciğim? Evet, bir tane daha hediyesi var Berna halamızın. Evet, Berna halamıza buradan çok teşekkür ediyoruz. Evet Yekta'cığım. El sağlığı ve teşekkür et halana. Evet, şimdi Pınar halamızın hediyesini göstereceğiz. Evet, bu da Pınar halamızın hediyesi.
Şöyle gösterelim.
Yok ya.
Çok güzel değil mi Yekta Orhan?
Bak.
Evet, Pınar halamızın hediyelerine devam ediyoruz. Evet, Ser anneciğim gösterelim arkadaşlara.
Oo. Bu ne?
Evet, çok güzel değil mi?
Aslan.
Evet, Yekta'cığım, Pınar halanın bir tane daha hediyesi var sana. Ne o? Çorap mı? Evet, çorap. Son olarak yine Pınar halamızdan çok güzel bir pantolon.
Bakın.
Evet Yekta'cığım. Şimdi Berna halamızın, Hanife halamızın hediyesini göstereceğiz.
Bunu açalım mı?
Özellikle Hanife halamızın hediyesi çok istek gördü. Evet Yekta'cığım. Evet, bu Hanife halamızın hediyesi.
Bunu açalım mı? Bunu açalım.
Açacağız birazdan anneciğim.
Wow.
Evet, pantolonunu şöyle yakından gösteriyorum. Ve gömleğimizi de gösterelim.
Açalım mı?
Açacağız anneciğim. Bu yine Hanife halamızın aldığı gömlek. Yekta'cığım beğendin mi? Teşekkür et halalarına.
Çizik yalamalar.
Öpücük de yap halalarına. Evet. Son olarak kuzenimiz Emirkan ve Samet abisinden hediyeleri var. Onları da göstermek istiyoruz. Evet.
Onları dayım aldı.
Bunu kim aldı?
Dayım.
Dayın mı? Emirkan abin aldı anneciğim.
Ay dayım aldı.
Ha, dayın aldı.
Anacılı mı?
Evet Yekta'cığım. Şimdi Emirkan abinin hediyesini gösteriyoruz. Bu da Emirkan abimizin aldığı hediye. Ve son olarak Samet abimizin hediyesini de gösterelim. Evet, bu da Samet abinin aldığı hediye. Ve hediyeler için çok çok teşekkür ediyoruz halalarımıza. Yekta'cığım öpücük yap halalarına. Şimdi el salla anneciğim bir de. Yekta'cığım el salla halalarına. Bir de şimdi bizim aldığımız hediyeyi göstermek istiyoruz. Evet Yekta'cığım, arabalarını getiriyorum. Evet, bu hediyeyi de biz aldık Yekta Orhan'a. Büyük bir tır aldık oğluma. Ve arabalar var üstünde. Evet Yekta'cığım, beğendin mi?
Hemen açalım mı? Hemen açalım.
Tamam, şimdi açacağız anneciğim. O zaman şöyle yapalım. Yekta Orhan, bir öpücük yap herkese. Bir de bay bay yap.
Bye bye.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Bay bay.
Bye bye.